Merhaba arkadaşlar. Bugün muzlu pasta oyunu oynayacağız. Şimdi muzu doğruyoruz. Gerçekten yemek yapmayı çok seviyorum. Anneme çok yardım ediyorum.
Şu yukarıdaki turuncu yer dolana kadar keseceğiz.
Şu yukarıdaki turuncu yer dolana kadar keseceğiz.
Bir süre var oyun.
Ve sürem var ve kazanamadım galiba. Evet, kazanamadım. Hızlı olmam lazım. <laughs> Altındaki şeyi de çiziyorum galiba. Bitiyor sürem. Evet, yaptım. Şimdi muz kesiyorum. Uzun zamandır sizinle olamadım. Kameram bozuldu. Bunu da yaptım. Bu neyse yapıyorum artık. Sürem bitti. Ay, bitmedi. Şimdi tavanın üstüne koyuyoruz. Yumurtayı da. Tuzu da ilave ediyormuşuz. Bunu su döküyoruz ve karıştırıyoruz. Nasıl?
Çok uzun.
Şimdi ocağı yaktık. Kapat. Bunu da yaptım. Şimdi tereyağı gibi bir şey ona koydum. Tuzu da koyuyorum. Karıştırıyorum. Bu da bitti. Üstüne bir şey sürüyorum. Neyse. Krema sürüyorum.
Muzlu.
Muzlu krema sürüyorum. Bu da bitti. Şimdi bu ne?
Onları onu koydum.
Bunları oraya koyuyorum. Başka kız oyunları da çekeceğim. Giderken aşağıdan beğenin.
Yorum atın.
Ne?
Yorum atın.
Yorum atın. Çok sevinirim yoksa. Evet, saat doluyor. Ve muzlu kekim oldu. Bugünlük bu kadar. Aşağıda linke basmayı unutmayın. Görüşürüz.